Evet, bunu da eee, on iki diyelim. Eee, dokuz iki bin yirmi Cumartesi. Vallahi biz öyle diyelim. Betül'ün düğüne oynamadık. İçimizde kalmıştı. Çocuklarla geldik burada, dedik ya içimizde kalmasın. Bunu sada Ömer Hoca'ya, Halme'ye hediye yapalım. Betül'e diyelim kızım. Valla neyem olursa olsun gittik sen düğünü Muzur çayının başında gençlerle az da olsa o hasretliği giderdik, sana hediye ediyoruz bunu. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Buradan Betül'ün de gözlerini öpüyorum. Ömer Hoca hanım da gözlerini öpüyor. Herkese selamlar. Tabii yakışıklı Yusuf Enez'i de unutmuyoruz bu arada. Tüm gençlerin gözlerini öpüyorum bu arada. Yine evet. Yeğenim Emrah, Serhat, Murat. Evet, gelin kızımız Tevrat. Fırat Bey. Evet, Deniz de burada, o da gelecek tabi. Serkan Kamali Bahu Nevre Jori. Te kurbana gence ha. Hey, hey. Evet, görüyorsunuz işte bu da Muzur çayı. Muzur çayıyla birlikte evet bize her taraf görüyorsunuz. Her taraf halay Allah'a şükürler olsun. Şöyle muzur çayıyla bütünleştirelim halayı. Bu arada semaverimiz de hazır. Hadi gençler, hadi gençler. Ben tekrar güvende hadi. Evet, Fırat yeğenim de.